Hesap.com.tr sitesinden satın alacağınız Steam cüzdan kodları nasıl aktif hale getirilir? Öncelikle kategoriler butonuna tıklıyoruz ve buradan Steam'i seçiyoruz. Ardından açılan sayfada Steam cüzdan kodu kategorisini seçiyoruz. Burada 1 dolardan başlayıp 100 dolara kadar istediğiniz miktarlarda Steam cüzdan kodu satın alabilirsiniz. Öncelikle herhangi bir cüzdan kodunu belirliyoruz ve ekranın sağ tarafındaki satın al butonuna tıklayarak ilgili ürünü satın alıyoruz. Satın alma işlemi sonrasında ekranın sağ üst tarafındaki bildirimler butonuna tıklıyoruz ve satın almış olduğumuz ürünümüzü seçiyoruz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere Steam cüzdan kodumuzun teslim edildiğini bu kısımdan görüntüleyebilmekteyiz. Ekranın sağ tarafındaki mavi ok simgesine tıklıyoruz ve sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada mevcut satın almış olduğumuz cüzdan kodumuzu görüntüleyebiliyoruz. Bu kodu aktif hale getirebilmek için Steam uygulamasını açıyoruz. Steam uygulamamızı açtıktan sonra ekranın sağ üst tarafındaki profil butonuna tıklıyoruz ve buradan cüzdanımı görüntüle seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada Steam cüzdan kodu veya hediye kartı kullan butonuna tıklıyoruz. Hesap.com.tr sitesi içerisinden satın almış olduğumuz e-pin kodumuzu buradaki cüzdan kodu bölümüne yapıştırıyoruz. Ve daha sonrasında devam et butonuna tıklayarak ilgili kodumuzu başarılı bir şekilde kullandığımızı görüntüleyebilmekteyiz. Mevcut ekranı kapattığımızda ilgili bakiyemizin eklendiğini görüntüleyebilmekteyiz.